Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Fevzi Müdürümün bahçesine geldik. Neler oldu? Biliyorsunuz hep beraber burayı diktik. Takibini yapıyoruz. Neler oldu bir göz atalım. Mangolardan başlayalım bugün. Budamaların yapmıştık biliyorsunuz. Gayet güzel. Evet, sırayla bakalım. Şöyle. Budamaların yaptık zaten biliyorsunuz. Her şey normal. Burası biliyorsunuz arkadaşlar bir de şey. Otlu. Otu devamlı şey yapıyoruz. Biçiyoruz. Organik maddeye dönüştürüyoruz. Evet. Maşallah mangolarımız açıkta. Gayet güzel. Hepsi saatli. Evet. Yeni diktiğimiz şili çeşidi beraber dikmiştik arkadaşlar gene. Bu çeşitten bir 20 tane falan var. Evet. Gayet saatli. Budamalarını yapmıştık. Beraber yapmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ot içeriden çıkmış. Ben bugün kontrol için geldim. İsa kardeşimiz sağ olsun. Sulamasını falan 10 numara yapıyor. Mangoda çiçek budaması arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi. Kesinlikle çiçek bu haldeyken kesinlikle budamayın, tekrar çiçek açar. Mutlaka ceviz büyüklüğüne doğru ulaşsın. Ondan sonra budamalarınızı gerçekleştirin. Budama yaparsanız çiçekleri tekrar çiçek açar arkadaşlar. Ona dikkat edin. Evet, avokadolarımızın yanına geldik. Her şey normal. Tabi otlar bir biçilecek tekrar. Tam bahar ürünü olduğundan dolayı çok hızlı büyüyorlar. Bir de çim çeşidine göre de tabi büyüme değişiyor. Şöyle. Gayet saatli. Evet, bahar budamaları da yapılması gerekiyor. Öyle gözüküyor. Bahar budamalarını da yapacağız. Ve arkadaşlar daha önce de belirtmiştim. Bu bitkiler avokado, mango minimum 2 sene tülün içinde durmak zorunda. Çok yanlış yapılıyor. Yanlış da şu: hemen tülden kurtulmak. Ondan sonra işte dibini çapalamak, otunu almak için birinci sene çıkartılıyor. Yanlış arkadaşlar. Ondan sonra yanıklıklar, her şeye başlıyor.
Evet. Ağaçlarımız gayet sıhhatli. Gübrelemeleri yapıldı biliyorsunuz. Biz katı gübrenin dışında kesinlikle sıvı gübre kullanmıyoruz. Kanıtı da burada. Burası 1-1,5 senelik bir dikim alanı. Beraber dikmiştik arkadaşlar. Şimdi video da ekleyeceğim şeyin sonunda. Bu videonun sonunda o videolardan da takip edebilirsiniz. Nasıl dikilmiş, nasıl bir ekim çukuru. Herkesin sakındığı keçi gübresini nasıl kullanmışız. Bunları anlatmamıza gerek yok artık. Korkmanıza da gerek yok. Bu bitkiler, bu ağaçlar, fidanlar ağaç olabilmesi için arkadaşlar kesinlikle organik madde yükselteceksiniz. Organik maddenin olmadığı yerde kimyasalı alamaz. Topraktaki çözüntüleri alamaz. Verdiğiniz kimyasallar boşu boşuna olur. Daha önce de aynı konulara bahsettik. Evet, sıradan baktık. Yapacağımız bir işlem yok. Ama bahar budama dönemleri gelmiş. İnşallah bahar budamasını da yapacağız. Şöyle son olarak şöyle yakından. Evet arkadaşlar. Fevzi Müdürümün bahçesi. Videoları ekledim. Oradan ekim çukuru vesaire bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.